Evet arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere saray sarması yapacağım. Ve malzemelerime geçiyorum. Bugün bize oğlum yardım edecek. Çok severek yediği bir tatlı. Şimdi burada 1 litre sütüm var. 1,5 su bardağı unum var. 1 su bardağı şeker, 2 yemek kaşığı kakaom var. 1 litre, 1 bardak sütüm var. Onu kreması için kullanacağım. Ayırıyorum kenara. 2 bardak da Hindistan cevizim var. Bunu da altına sermek için ayırıyorum kenara. Şimdi burada yağ var. Margarinim var. 1 yemek kaşığı. 1 pakette vanilyam var. Şimdi malzemelerimi süte ekliyorum.
Şimdi ben ne ekleyeceğim anneciğim?
Sen de gel.
Tamam.
Unu koy.
Tamam anneciğim. Koyalım şöyle.
Dikkatli.
Hepsini mi?
Evet, hepsini boşalt. Sonra kakaoyu koy. Kakaomuzu da koy.
Tamam.
Ben de karıştırayım.
Tamam.
Teşekkür ederim yardımın için.
O aletle mi karıştıracağım?
Evet, bu aletle karıştıracağız güzelce. Bunu güzelce pişireceğiz.
Ben bunun aletiyle sen tamam mı?
Bu aletin adı ne biliyor musun? Çırpıcı.
Evet, tamam. Onun makinesi de var bizde değil mi?
Tabii ki o karıştırmak için.
Hı hı.
Bu da karıştırmak için oluyor.
Evet.
Güzelce ocağımıza alıyoruz.
Evet.
Sen bir sandalye çek bence buraya. Sen karıştır.
Tamam anneciğim.
Bana yardım edeceksin demek ki bugün. Gel buraya.
Tamam anneciğim.
Al bunu.
Tamam, sen de diğer işleri yap.
Tamam.
Ben karıştırayım.
Sen karıştır. Bu esnada ben de tepsime Hindistan cevizini hazırlayayım. Hindistan cevizini serpelim. Güzelce yayalım.
Anne çok güzel oluyor bak.
Evet.
Hızlı mı karıştıracağız?
Yok, fark etmez. Hızlı karıştırmana gerek yok.
Tamam. Çok güzel oldu şu an. Şimdi bunu pişireceğiz mi birazdan?
Aha, evet, o şimdi pişecek, öyle karıştıra karıştıra koyulaşacak. Sonra bunun üzerine dökeceğiz. Sonra şeyi yapacağız üstüne. Krem şanti yapacağız üstüne. Sonra onları dondurduktan sonra keseceğiz, saracağız.
Hı hı.
O yüzden saray sarması bunun adı.
Hı hı. Hı.
Evet.
Saraya benziyor o yüzden değil mi?
Evet, o yüzden saraya benziyor.
Hı.
<laughs>
Yani saray yapımı gibi düşün.
Evet, evet, öyle düşün.
Onu demek istemiştim.
Aha, doğru söylüyorsun. Saraylara layık bir tatlı olduğu için herhalde adı saray sarması.
Eskiden saraylarda bunu mu yerlerdi?
<laughs> Hiç bilmiyorum anneciğim. İsmi öyle, saray sarması.
Herhalde ondan öyle saray sarması koymuşlar.
Olabilir. Tepsimiz hazır. Şimdi onu iyice karıştırarak pişirelim.
Evet.
Evet arkadaşlar, kıvamı böyle gördüğünüz gibi güzelce pişirdik. Şimdi yağını ekleyeceğiz. Oğlum bana yardım ediyor.
Evet.
Teşekkür ediyorum kendisine. Bir paket de vanilya ekliyoruz. Dök anneciğim. Tamam. Teşekkürler. Güzelce karıştıralım. Eridi arkadaşlar.
Şimdi karıştırıyoruz yine fırında olmadan, yani ocakta olmadan, değil mi anneciğim?
Yağ güzelce erittik içinde. Şimdi çırpıcımızı buradan alalım.
Hı?
Ve sakın bana yaklaşma.
Tamam.
Çünkü sıcak. Güzelce yayalım.
Bitecek anneciğim, dikkatli ol. Biterse yoksa şunlar açık kalır değil mi?
Elini çek, elini çek.
Tamam.
İyi ki onu aldın anneciğim. Yoksa elin öyle çikolata olurdu, değil mi? İyice yay şuralara. Heh, bak şurası olmamış. Oralara da sür, tamam mı? Çok görünürse güzel olmaz.
Açık görünürse güzel olmaz tabii ki.
Hı hı. Bir de şunu düzgün sürsen daha güzel olur, değil mi?
Hı hı.
Aferin.
Teşekkür ederim. Eski ustalardan sen misin?
Evet.
<laughs> Güzelce yaydık. Şimdi bunun soğumasını bekliyoruz arkadaşlar. Sonra üzerine krem şantiyi koyacağız, sereceğiz.
Evet.
Sonra saracağız bunu.
Anne bir şey diyeceğim bir de.
Efendim.
Kayıttayız ya bir de.
Hı hı.
Kayıtta söyleyeyim dedim. Şimdi babam veya sen böyle tatlı filan yapıyorsunuz ya.
Evet.
İşte ben de o yüzden sizden öğrendim bu işi.
Hı hı.
Ondan eski ustayım ben de.
Ondan eski ustasın değil mi?
Hı hı.
Teşekkür ederim.
Babam da böyle tatlılar filan yapıyor.
Aha, evet. Evet arkadaşlar, bir paket krem şantim var. Şimdi bir bardak da sütüm var. Kremasını hazırlıyoruz. Kremasını hazırlıyoruz arkadaşlar. Kremamız hazır arkadaşlar. Şimdi soğuttuğumuz tatlımızın üzerine kremamızı seriyoruz.
Evet arkadaşlar, güzelce yaydık krem şantimizi. Bir saat daha bekleteceğiz. Ondan sonra sarması daha kolay olur. Evet arkadaşlar. Şimdi dondu. Oğlum dayanamadı. Biraz daha donması gerekiyordu. O yüzden ben de size de şöyle göstereyim dedim. Evet arkadaşlar, böyle kesiyoruz. Şöyle sarıyoruz. Normalde biraz daha dondurmam gerekiyor ama bizimkiler bunu çok sevdiği için bekleyemediler. Acele ettiler. Böyle sarıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu şekilde biz üzerine ceviz atıyoruz.
Evet arkadaşlar, yine ben geldim değil mi?
Evet. Dayanamadın değil mi?
Evet.
Hemen yemek istiyorsun. Çok seviyorsun.
Hayır, bir şey diyecektim de kayıttasın diye diyemedim.
Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Bay bay.
Görüşmek üzere.